Tefsir-i Nadiri. Muhammed Bilal Nadir Hazretleri. Münafikun Suresi. Bu sure on bir ayettir. Medine döneminde nazil olmuştur. Bu surede münafıkların yalan yere iman iddiasında bulunmaları ve onların kötü halleri anlatıldığı için Münafikun Suresi diye isimlendirilmiştir. Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan nakledilen hadisi şerifte şöyle buyurulmuştur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cuma namazında birinci rekatta Cuma suresini okuyup onunla müminleri müjdeler ve ikinci rekatta Münafikun suresi okuyup onunla münafıkları korkuturdu. Bismillahirrahmanirrahim. Birinci ayet. Ey Resulüm! Münafıklar sana geldiği vakit senin elbette Allah'ın Resulü olduğuna şehadet ederiz dediler. Allahü Teala bilir ki elbette sen onun Resulüsün. Allahü Teala şehadet eder ki münafıklar muhakkak yalancıdırlar. İzah. Sure-i Münafikun ayet bir ila sekizin nüzul sebebine dair Zeyd bin Erkam radıyallahu anhu'dan şu hadise nakledilmiştir. Amcamla birlikteydim. Münafıkların başı olan Abdullah İbni Übey İbni Selul'un Resulullah'ın etrafında bulunan muhacirlere infak etmeyin ki dağılıp gitsinler dediğini ve ayrıca yemin olsun ki eğer gazadan Medine'ye dönersek elbette aziz olanlar zelil olanları oradan çıkaracaktır dediğini duydum. Bunu amcama anlattım, amcam da Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme söyledi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah bin Übey ile arkadaşlarına haber gönderdi. Onlar böyle bir şey söylemediklerine dair yemin ettiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onları tasdik etti, beni haksız gördü. Benzerini görmediğim bir keder ve üzüntü gelip beni buldu. Evimde oturdum. Allahü Teala, ey Resulüm, münafıklar sana geldiği vakit senin elbette Allah'ın Resulü olduğuna şehadet ederiz dediler. Allahü Teala bilir ki elbette sen onun Resulüsün. Allahü Teala şehadet eder ki münafıklar muhakkak yalancıdırlar mealindeki Sure-i Münafikun ayet bir ila başlayıp yine Allah'ın Resulü'nün yanında bulunan muhacirlere infak etmeyin ki dağılıp gitsinler diye geçen Sure-i Münafikun ayet yediye ve daha sonra yemin olsun ki eğer gazadan Medine'ye dönersek elbette aziz olanlar zelil olanları oradan çıkaracaktır diye geçen Sure-i Münafikun ayet sekize kadar indirdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana haber gönderdikten sonra Allahü Teala seni tasdik etti diye buyurdu.
iki ila üçüncü ayetler. Onlar yeminlerini kendilerine yönelecek tenkide karşı bir siper edindiler de Allah yolundan alıkoydular. Şüphesiz ki onların yaptıkları ne kötüdür. Bu, onların görünüşte iman edip sonra küfürlerinin ortaya çıkması sebebiyledir. Böylece onların kalpleri mühürlendi. Artık onlar hakkı anlamazlar. İzah. Ayet-i kerimede onlar yeminlerini kendilerine yönelecek tenkide karşı bir siper edindiler de Allah yolundan alıkoydular diye buyurulmaktadır. Yani o münafıklar kendilerini hak etmiş oldukları öldürülmekten, esaretten, kınanmaktan korunmak için yalan yere yaptıkları yeminlerini bir siper edindiler de kendi nefislerini de kendilerinin aldatmalarına uyanları da Allah yolundan alıkoydular demektir. Dördüncü ayet. Ey Resulüm! Sen onları gördüğün vakit kalıpları hoşuna gider ve konuşurlarsa sözlerini dinlersin. Onlar dayanmış kereste gibidirler. Her gürültüyü kendi aleyhlerinde zannederler. Onlar düşmandır, artık onlardan sakın. Allah onları kahretsin. Nasıl haktan yüz çeviriyorlar? İzah. Ayette geçen münafıklar hakkında şöyle buyurulmuştur. Zeyd bin Erkam radıyallahu anhu, Sure-i Münafikun ayet dörtteki onlar dayanmış kereste gibidirler buyruğunu münafıklar iyi görünümlü kimselerdi diye açıkladı. Yine ayet-i kerimede münafıkların özellikleri hakkında her gürültüyü kendi aleyhlerinde zannederler diye buyurulmaktadır. Münafıklar herhangi bir seslenişi duysalar bir korku ve endişe içinde kalırlar, kendi başlarına bir belanın geleceğini zannederler, münafıklıklarının ortaya çıkacağını düşünerek korkarlar. Beşinci ayet. Onlara, gelin Allah'ın Resulü sizin için Allah'tan af dilesin denildiği zaman başlarını çevirirler ve sen onların kibirlenerek yüz çevirdiklerini görürsün. Altıncı ayet. Ey Resulüm! Onlar için Allah'tan af dilesen de, dilemesen de birdir. Allahü Teala onları asla bağışlamaz. Şüphesiz ki Allahü Teala küfür ve nifaka dalmış olan fasıklara hidayet etmez. Yedinci ayet. O münafıklar ensara, Allah'ın Resulü'nün yanında bulunan muhacirlere infak etmeyin ki dağılıp gitsinler diyen kimselerdir. Halbuki göklerin ve yerin hazineleri Allah'ındır. Fakat münafıklar anlamazlar.
sekizinci Ayet. Onlar yemin olsun ki eğer gazadan Medine'ye dönersek elbette aziz olanlar, zelil olanları oradan çıkaracaktır derler. Halbuki izzet, kuvvet, zafer ve şeref Allah'a, Resulüne ve müminlere aittir. Fakat münafıklar bilmezler. İzah. Bu surenin girişinde belirtildiği gibi buraya kadar zikredilen ayet-i kerimeler Abdullah İbni Übey İbni Selul isimli münafık ve arkadaşları hakkında nazil olmuştur. Ayetlerde müminlere dil uzattıkları belirtilen kişiler bunlardır. Müminler aleyhinde söylenen sözler de bunlara aittir. Cabir bin Abdullah radıyallahu anhu, münafıkların reisi olan Abdullah İbni Übey İbni Selul'ün bu sözleri söylemesinin sebebini şöyle anlatmaktadır. Biz bir gazvede Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle beraberdik. Muhacirlerden bir adam ensardan birinin arkasına bir tekme vurdu. Ensardan olan kişi, "Ey ensar, neredesiniz?" diye yardım istedi. Muhacirlerden olan bir kişi de, "Ey muhacirler, neredesiniz?" diye yardım istedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunları duydu ve dedi ki, "Nedir bu cahiliyet çağrıları?" Dediler ki, "Ya Resulallah, muhacirlerden biri ensardan birinin arkasına vurdu." Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, "Bırakın bu çeşitli davaları, bu davalar kokmuş davalardır" buyurdu. Abdullah İbni Übey İbni Selul bunu işitti ve "Bunu yaptılar ha? Allah'a yemin olsun ki eğer Medine'ye dönecek olursak en şerefli olanlar en zelil olanları oradan çıkaracaktır" dedi. Onun bu sözleri Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ulaştı. Bunun üzerine Hazreti Ömer ayağa kalktı ve dedi ki, "Ya Resulallah, bırak beni de şu münafığın boynunu vurayım." Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. "Bırak onun yakasını. İnsanlar Muhammed arkadaşlarını öldürüyor demesinler." Cabir radıyallahu anhu diyor ki, muhacirler Medine'ye geldikleri zaman ensar muhacirlerden daha çoktu. Fakat daha sonra muhacirler ensardan daha fazla oldular. dokuzuncu Ayet. Ey iman edenler! Mallarınız ve çocuklarınız sizi Allah'ın zikrinden alıkoymasın. Her kim böyle yaparsa işte onlar hüsrana uğrayanlardır. İzah. Malların ve çocukların müminleri ibadetten alıkoyan birer imtihan olabileceğine dair Sure-i Enfal ayet yirmi sekiz ve Sure-i Tegabün ayet on dört ve izahlarına bakınız. Allah'ın zikrine dair geniş bilgi içinde Sure-i Bakara ayet yüz elli iki ve izahına bakınız.
on ila on birinci ayetler. Sizden birine ölüm gelip de "Ya Rabbi, beni biraz daha yaşatsan da sadaka versem ve salihlerden olsam" diyeceği an gelip çatmadan önce size verdiğimiz rızıklardan infak edin. Halbuki Allahü Teala hiçbir nefsi eceli geldiği vakit sonraya bırakmaz. Allahü Teala yaptıklarınızdan haberdardır. İzah. Bu ayeti kerime ile ilgili olarak İbn Abbas radıyallahu anhuma şöyle buyurmuştur. Kimin Rabbinin beytini hac etmeye götürecek kadar malı olur veya zekat verecek kadar malı bulunur da bunları yapmayacak olursa, ölümü anında tekrar dünyaya dönmeyi ister. Bunun üzerine bir adam, ey İbn Abbas, Allah'tan kork, ölüm anında dünyaya dönmeyi ancak kafirler ister dedi. İbn Abbas radıyallahu anhuma da, ben bu hususta sana Kur'an'dan ayetler okuyacağım dedi ve Sure-i Münafikun ayet dokuz, on ve on biri okudu. Adam İbn Abbas radıyallahu anhuma'ya ne kadar mal zekat vermeye gerektirir dedi. İbn Abbas radıyallahu anhuma malı iki yüz dirhem veya daha fazla olursa dedi. Adam hac etmek ne zaman farz olur dedi. İbn Abbas radıyallahu anhuma azık ve deve bulunursa cevabını verdi. Yine ayet-i kerimede halbuki Allahü Teala hiçbir şahsı eceli geldiği vakit sonraya bırakmaz. Allahü Teala yaptıklarınızdan haberdardır diye buyurulmaktadır. Ecelin iki yönü vardır. Eceli müsemma ve eceli muallaktır. Eceli müsemma, vakti geldiğinde günü, saati, dakikası, saniyesi bile şaşmayan eceldir. Görünüşte bir şey bir şeye sebep olur, eceli gelen kişi sapasağlam dahi olsa ölür. Bu şekilde ecelin vakti gelince ne bir an ileri alınır ne de bir an geri bırakılır. Bu ayet-i kerimede anlatılan da budur. Bu hususta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allahü Teala bir kulun ruhunu bir yerde almayı dilediğinde onun için orada bir ihtiyaç yaratır. Eceli muallak, eceli kaza, bir sebebe bağlı olarak değiştirilmesi takdir edilmiş eceldir. Her nefsin eceli levh-i mahfuzda belirlenmiştir. Kulların dünyada yaptıkları amellerine göre ömürlerinin uzayıp kısalması Allah'ın takdirindedir. Bu husus Sure-i Rad ayet otuz dokuzda şöyle geçmektedir. Allahü Teala dilediği hükmü siler ve dilediğini sabit bırakır. Ana kitap levh-i mahfuz onun katındadır. Mesela Allahü Teala Yunus aleyhisselamın kavmini helak etmek üzere bela gönderince onlar belanın ilk alametlerini gördüğünde hemen iman edip tevbe etmeleri neticesinde üzerlerindeki bela kalkmış ve ömürleri de uzamıştır. Bu husus Sure-i Yunus ayet doksan altı ila doksan sekizde şöyle geçmektedir.
Şüphesiz ki aleyhlerinde Rabbinin kelimesi hükmü hak olanlar iman etmezler. Onlar elim azabı görünceye kadar delillerin hepsini görseler de yine iman etmezler. Helak olan bir belde ahalisi onlara azab inmeden önce iman etselerdi de bu imanları kendilerine fayda verseydi ya. Ancak Yunus'un kavmi azap işaretlerini görür görmez iman ettiler. Biz de onlardan dünya hayatında zelil olacakları azabı kaldırdık ve onları bir müddete kadar faydalandırdık. Ömrün uzayabileceğine dair Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadisi şeriflerinde şöyle buyurmuştur. Anne ve babaya yapılan iyilik ömrü uzatır. Dua kazayı önler, yalan da rızkı eksiltir. Müslüman bir kimsenin verdiği sadaka ömrünü artırır ve kötü sondan muhafaza eder ve Allahü Teala ondan kibir ve gururu giderir. Kim rızkının bol olmasını ve ömrünün uzamasını arzu ederse sıla-i rahim yapsın. Yine kulların yaptıkları kötü ameller sebebiyle ömürlerinin kısalacağına dair Allahü Teala Sure-i Enfal ayet elli dörtte şöyle buyurmuştur. Onların bu hali Ali Firavun, Firavun ve adamlarıyla onlardan öncekilerin hali gibidir. Onlar Rablerinin ayetlerini yalanlamışlardı. Biz de onları günahları sebebiyle helak ettik ve Ali Firavun'u da denizde gark ettik. Bunların hepsi zalim idiler. Bu husus İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan nakledilen bir hadis-i şerifte de şöyle geçmektedir. Bir kavimde devlet malından hırsızlık zuhur ederse Allahü Teala o kavmin kalplerine korku koyar. Bir kavim içinde zina yayılırsa orada ölümler artar. Bir kavim ölçü ve tartıyı noksan ederse Allah ondan rızkı keser. Bir kavmin mahkemelerinde haksız yere hüküm verilirse o kavimde mutlaka kan yaygınlaşır. Bir kavim ahdinden dönerse Allah onlara mutlaka düşmanlarını musallat eder. Ayrıca tedbir almayarak tehlikeden sakınmayan kimselerin de ömürleri kısalabilir. Bir kimse sürekli tehlikeli işler yaparsa, mesela devamlı frensiz arabaya binerse, tedbirini almadığı için muhakkak kaza yapar, bu şekilde erken ölebilir. Çünkü tedbir almak dinimizin bir emridir. Tedbir almak gerektiğine dair Allahü Teala Sure-i Enfal ayet altmışta şöyle buyurmaktadır. Ey müminler! Onlara karşı gücünüzün yettiği her kuvvetten ve atlardan hazırlayın. Yine bu hususta Enes bin Malik radıyallahu anhu'dan şu hadisi şerif nakledilmiştir. Ya Resulallah, devemi bağlayıp da mı yoksa salıverip de mi Allah'a tevekkül edeyim diye soran bir adama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Deveni bağla ve sonra tevekkül et.
Kader mevzunda olduğu gibi ecelin de böyle iki yönü vardır. Sonuç olarak Allahü Teala'nın ilmi ezeliyesi bakımından kader de ecel de tektir. Soru: Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hısım ve akrabayı ziyaret ömrü uzatır buyurmuştur. Eğer insanın tek eceli olsaydı onun uzaması düşünülmezdi. Cevap: Bu hadisi şerifte yer alan ziyadenin izahı şöyledir. Hısım ve akrabayı ziyaret etmeseydi, o kimsenin ömrünün mesela elli yıl olacağı Allahü Teala'nın ilminde mevcuttu. Bunun yanında Cenab-ı Hak onun hısım ve akrabayı ziyaret edeceğini ve bu sebeple ömrünün yetmiş yıl olacağını da biliyordu. Binaenaleyh, burada Yüce Allah'ın hüküm ve irade ettiği, onun hısım ve akrabasını ziyaret ederek yetmiş yıl yaşayacağı şıkkıdır. İşte aradaki yirmi yıl bu meziyeti sebebiyle sıla-i rahim yapmamış olsaydı, ömrünün elli yıl olacağına dair ilmi ilahiyeye nazaran bir ziyade ömrün uzaması sayılmıştır. Bu izah tarzı şu temele istinad ediyor ki, Allah Teala icat edilecek ma'dumun, mevcud olmayanın nasıl icat edilebileceğini bildiği gibi, icat edilmeyecek ma'dumun şayet icat edilecek olsaydı nasıl icat edilebileceğini de bilir. Tıpkı cehennemliklerin dünyaya döndürülemeyeceklerini bildiği halde şayet dünyaya iade edilecek olsalardı eski küfürlerine döneceklerini şu ayeti kerimesiyle haber verdiği gibi. Eğer tekrar dünyaya dönseler yine nehyedildikleri fenalıklara dönerlerdi. Şüphesiz ki onlar yalancıdırlar. Ehli sünnete göre öldürülen bir şahıs da Allahü Teala'nın kendisine takdir etmiş olduğu ecelin gelmesi sebebiyle ölmüştür. Bir kaza sonucu ölen de böyledir. Çünkü Allahü Teala yerde ve gökte gizli ve aşikar olmuş ve olacağı, gelmiş ve geleceği dille söyleneni, hatta hatıra geleni dahi ilmi ezeliyesiyle bilir. Şu halde bilmediği bir şey yoktur. Bu hususta Allahü Teala Sure-i Talak ayet on ikide şöyle buyurmaktadır. Muhakkak Allahü Teala'nın her şeyi ilmiyle kuşattığını bilesiniz. Ayrıca kader hakkında geniş bilgi için Sure-i Enfal ayet elli birin izahına bakınız.